Yağmurlu bir sabah ile 16 Eylül Pazartesi gününe başladık. Pendik'te neler oluyor hep beraber izleyelim, dinleyelim. Herkese merhaba. Pendik Tem Otoyolu Ankara istikametinde bir hafriyat kamyonu bariyerlere çarparak yan yattı. Kazada şoför yaralandı. Kazadan dolayı trafik yoğunlaştı. Pendik Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri, Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri ortaklaşa olarak yaptığı çalışmada Velibaba Mahallesi'nde bir denetim gerçekleştirdi. Denetimde alkol kullanan, kaldırım taşlarını söken şahıslar için uyarıda bulunuldu. Uyarının dinlenilmediği takdirde cezai işlem uygulanacağı söylendi. Pendik'te İETT şoförü ve bir yolcu arasında tartışma çıktı. Yolcu şoföre sendelerim diye tehdit ettikten sonra şoför yolcunun boğazını sıktı. Bu olaylar ise saniye saniye başka bir yolcunun cep telefon kaydına yansıdı. Sanatseverlerin merakla beklediği uluslararası geleneksel sanatçılar buluşması başladı. 12'si yabancı olmak üzere 60 sanatçı bir araya geliyor ve bu program 22 Eylül Pazar günü sona erecek. Tüm sanatseverleri bekliyoruz. Miniklerimize müjde. Bugün Pendik Masal Parkı'nda Çöp Masalı isimli çocuk programı saat 11 ile 15 arasında gerçekleşecek. Taleplerin yoğun olduğu Su Sporları Merkezi kano etkinliği yarın gerçekleşecek. 5 ayrı grup olduğu için farklı saatlerde gerçekleşiyor. Detaylı bilgi için Pendik Belediyesi'nin web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Haberlerimizin sonuna geldik. Detaylı bilgi için pendikgazetesi.com.tr web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Web sitemizden bahsetmişken web sitemizde köşe yazılarınızı yayınlayacağınızı biliyor muydunuz? Kayıt işlemini tamamladıktan sonra üyemiz olarak köşe yazılarınızı her ne konuda olursa olsun makalenizi bizimle paylaşabilir, sitemizde yer verebilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Hoşçakalın.